Artı mı?
Canlı yayındayız.
Genel Müdürlüğümüz Planlama ve Yatırım Dairesi Başkanlığı, GÖKSUN, DULKADİROĞLU, TÜRKOĞLU, PAZARCIK ve ÇAĞLAYANCERİT ilçeleri, mahalleleri, köy evleri içme suyu inşaatı yapım işi ihalesine hoş geldiniz. Elektronik ortamda yapacağımız ihalemize ait oturumu başlatıyoruz. Öncelikle yaklaşık maliyetimizi okuyacağım. Yaklaşık maliyetimiz yirmi beş milyon altı yüz on beş bin üç yüz altmış dört virgül sıfır yedi Türk Lirası. yirmi beş milyon altı yüz on beş bin üç yüz altmış dört virgül sıfır yedi Türk Lirası. İhalemize on iki istekli, e, müracaat etmiş. Şimdi sırasıyla ihaleyi başlatıyoruz.
Birinci isteklimiz Artim İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi beş milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz Türk Lirası. yirmi beş milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak dokuz yüz bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, teminata ilişkin bilgiler sunulmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş. İkinci istekli Ali Erkan. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi bir milyon sekiz yüz altmış üç bin iki yüz elli lira. yirmi bir milyon sekiz yüz altmış üç bin iki yüz elli Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak altı yüz altmış bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. İstekli teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş. Üçüncü istekli Atilla Özkaya İnşaat.
İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi beş milyon yedi yüz yirmi yedi bin yedi yüz yirmi yedi Türk Lirası. yirmi beş milyon yedi yüz yirmi yedi bin yedi yüz yirmi yedi Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak yedi yüz seksen bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi otuz sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyoruz. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, teminata ilişkin bilgiler sunulmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş. Dördüncü istekli Çukurova Bilişim İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi bir milyon yedi yüz on yedi bin üç yüz yirmi beş Türk Lirası. yirmi bir milyon yedi yüz on yedi bin üç yüz yirmi beş Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak yedi yüz elli bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş. Beşinci istekli Karslıoğlu İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi dört milyon dokuz yüz yirmi bir bin yüz iki Türk Lirası. yirmi dört milyon dokuz yüz yirmi bir bin yüz iki Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak bir milyon yüz bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi otuz sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş. Altıncı istekli Genç Ezel İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi dört milyon dokuz yüz seksen dört bin Türk Lirası. yirmi dört milyon dokuz yüz seksen dört bin Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak yedi yüz elli bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi altı.
yirmi beş.
sıfır iki iki bin yirmi altı.
Uygun.
İstek, istekli yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş.
Yedinci istekli Başkonuş İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi iki milyon beş yüz yetmiş altı bin dört yüz Türk Lirası. yirmi iki milyon beş yüz yetmiş altı bin dört yüz Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak sekiz yüz on bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi otuz sıfır yedi iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş. Sekizinci istekli Zafer İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi milyon dört yüz on yedi bin sekiz yüz elli Türk Lirası. yirmi milyon dört yüz on yedi bin sekiz yüz elli Türk Lirası. İstekli yedi yüz bin lira muhasebe işlem fişi.
Uygundur.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş. Dokuzuncu istekli Arge İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi iki milyon üç yüz seksen bin Türk Lirası. yirmi iki milyon üç yüz seksen bin Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak yedi yüz elli bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi yedi sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyoruz. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, teminata ilişkin bilgiler sunulmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş.
onuncu istekli Karaköse Hafriyat Taşımacılık İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi iki milyon altı yüz yetmiş dört bin yüz yirmi beş Türk Lirası. yirmi iki milyon altı yüz yetmiş dört bin yüz yirmi beş Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak yeterli bilgileri tablosunda nakit sunmuş olabilir. bir milyon Türk Lirası sunmuş.
Uygundur.
Yeterli bilgileri tablosunda ortak yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, teminat ilişkin bilgiler sunulmuş, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler sunulmuş. on birinci istekli Yusuf Doğan. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi milyon üç yüz altmış yedi bin yedi yüz Türk Lirası. yirmi milyon üç yüz altmış yedi bin yedi yüz Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak altı yüz otuz bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler sunmuş. on ikinci ve son isteklimiz Adem Sinan Kılıç. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı yirmi üç milyon dokuz yüz kırk dört bin elli Türk Lirası. yirmi üç milyon dokuz yüz kırk dört bin elli Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak yedi yüz elli bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi yirmi altı sıfır altı iki bin yirmi beş.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş.
Evet arkadaşlar, ihalemiz sonuçlanmıştır. Ee, komisyonumuzca yapmış olduğumuz oturum tamamlandı. İhale kararını EKAP üzerinden bildireceğiz. Teşekkür ederim.